Yüz yüze eğitimden vazgeçmemiz kesinlikle mümkün değildir.
Yüz yüze eğitimde kararlılık mesajı verdi Sağlık Bakanı. Aşı olun çağrısını yineledi. Aşı olmayanlar için P C R şartı ve kısıtlama sinyali verdi.
Düzenli olarak P C R test sonuçlarının negatif olduğunu göstermelidir.
İki haftada bir P C R testine gidecek vakti nerede bulalım?
Bilim Kurulu altı Eylül'de başlaması beklenen eğitim öğretimle ilgili şartları yatırdı masaya.
En net ve yüksek sesle ifade etmek isterim ki tüm okullarımız zamanında açılacak.
Okulların güvenle açılabilmesi için yeni tedbirler gündemde. Ancak bu tedbirler sadece öğretmenleri ve öğrencileri kapsamıyor. Veliler için de yeni uygulamalar kapıda.
Ya aşılarını tamamlayacaklar ya da hastalık taşımadıklarını düzenli olarak kontrol ettirmek zorunda olacaklar.
Yani bu da iki haftada bir P C R testi yaptırmak zorunda kalabilirsiniz demek.
Ben aşı olmayacağım diyen velilerimiz var ama bu caydırıcı olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle olmalı ki çocuklarımız da rahatlıkla okula gidebilsinler. Biz de rahatlıkla diğer velilere de güvenip çocuklarımızı yollayabilelim.
Yani çift doz aşı olmayan velilerin çocuklarının online eğitim alması gerektiğini düşünüyorum.
Aşı tercih değil, toplumsal bir ödevdir.
İşte bu ödevden sadece eğitim hayatı değil, iş hayatı da sorumlu tutulacak. Aşısını yaptırmayan çalışanlardan P C R testi istenebilecek.
P C R testi daha zahmetli bir iş.
Bilim Kurulu hazırladığı çalışmayı Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurulu'yla paylaşacak en yakın zamanda. İlk kabine toplantısında da detaylar netleşecek.
Çarkların dönmesi, öğrencilerin geleceğe hazırlanması için hiçbir adımı atmaktan çekinmeyeceğimizin bilinmesini isterim.